Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle iki adet gramer sorusu çözeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Punkt, Punkt, Punkt. Von den dunklen Tiefen der Ozeane sind fast alle Gebiete unseres Planeten erforscht. Burada bulmamız gereken kelime cümlede çok önemli bir yere sahip olduğu için anlamsal açıdan tam anlamıyla çeviremeyeceğiz cümleyi, fakat parça parça çevirelim istiyorum. Die dunklen Tiefen der Ozeane, okyanusların karanlık derinlikleri. Fast alle Gebiete unseres Planeten, gezegenimizin hemen hemen tüm bölgeleri. En sonunda ise erforschen fiilinin Partizip 2'ini görüyoruz. Bu fiil ne anlama geliyordu? Araştırmak anlamına gelmektedir. Hemen şıklar üzerinden inceleyerek hangi şıkkın doğru olduğunu bulalım. A'da hinsichtlich kelimesini görüyoruz. Bu nasıl bir kelime? Bir prepozisyon. Genitif alan bir prepozisyon. E dair bir şey konusunda bir şey bakımından anlamlarına gelmektedir. Bir sinonim verecek olursak bezüglich kelimesini söyleyebiliriz. Bezüglich kelimesi de aynı hinsichtlich kelimesi gibi genitif almaktadır. Fakat burada iki prepozisyonun, yani hinsichtlich prepozisyonunun ve von prepozisyonunun yan yana kullanılması gibi bir durum söz konusu değildir. Evet, bazı durumlarda iki prepozisyon yan yana kullanılabilir. Örneğin bis, zu prepozisyonları gibi, fakat burada öyle bir durum söz konusu değil. O yüzden bu şıkkı eliyoruz. B şıkkına bakalım. B şıkkında ise stattdessen kelimesini görüyoruz. Bu kelime bir zarftır ve onu vekaleten onun yerine anlamlarına gelmektedir. Stattdessen kelimesinin doğru yazımı iki kelimenin bitişik şekilde yazılmasıdır. Yani statt ve dessen kelimeleri bitişik yazılmalıdır. Bu ise 1996 yılında değişmiştir. Yani burada stattdessen kelimesinin yanlış, daha doğrusu eski yazımını görüyoruz. O yüzden bu şıkkı da eliyoruz. C şıkkına bakalım. C şıkkında damit kelimesini görüyoruz. Damit nasıl bir kelimedir? Bir zarftır. Zarf olduğunda böylece anlamına gelmektedir. Bağlaç olarak da kullanılabilir. O zaman da için anlamı verir. Bir şeyin mesi için gibi bir anlama sahiptir. Fakat burada bağlaçlık bir durum söz konusu değildir. Zarf olarak kullanılsa da yine von'la birlikte burada uygun düşmez. O yüzden C şıkkını eliyoruz. D şıkkına bakalım. Abgesehen kelimesini görüyoruz. Abgesehen kelimesi nasıl bir kelime? Bir zarf. Ve absehen fiilinin Partizip 2'yi. Aynı zamanda abgesehen kelimesi von prepozisyonuyla birlikte kullanılmaktadır. Abgesehen plus von plus dativ şeklindeki bu yapıyı aklımızın bir kenarına yazmamız gerekmektedir. Peki bu şekilde ne anlama gelmektedir? Bundan başka veya haricinde anlamlarına sahiptir.
Burada da biz görüyoruz ki hemen von prepozisyonu var cümlenin içerisinde. O zaman doğru şıkkımızı bulduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü abgesehen kelimesi von'la kullanılan bir kelimedir, bir zarftır ve von da datif almaktadır. Burada tüm işaretler uyuyor. O yüzden kelimemizi cümlede ilgili yere koyalım ve çevirmeye çalışalım. Abgesehen von den dunklen Tiefen der Ozeane sind fast alle Gebiete unseres Planeten erforscht. Okyanusların karanlık derinlikleri haricinde gezegenimizin hemen hemen tüm bölgeleri araştırılmıştır. Evet, gördüğümüz gibi doğru şıkkımızı bulduk. Burada yine de doğru şıkkımızı bulmuş olsak da son olarak E şıkkına da bakalım. E şıkkında da neben kelimesini görüyoruz. Bu kelime ne anlama gelmektedir? Bunun yanında aynı zamanda anlamlarına gelmektedir. Fakat doğru şıkkımızı zaten bulmuştuk ve von prepozisyonuyla da kullanılmaz. O yüzden bunu da eliyoruz. Doğru şıkkımız D şıkkı. Abgesehen plus von plus datif yapısından dolayı doğru şıkkımız D şıkkı. Fakat burada cümlede özel bir durum söz konusu. Cümlenin çatısı ne durumda? Yani cümle aktif mi, pasif mi? Bunu Türkçeden biliyoruz. Fiillerde çatı konusunda hepimiz öğreniyoruz. Etken yapıda mı, edilgen yapıda mı? Bunu bulmamızı istiyorum. Burada cümlemizin yapısı edilgen. Yani cümlemiz burada pasif bir cümle. Fakat pasif cümlenin hangi türü? Bunu da öğrenelim istiyorum. Pasif cümlelerde bildiğimiz gibi iki çeşit vardır. İki tür pasif vardır. Bunlardan bir tanesi Zustandspassiv dediğimiz pasif, bir tanesi de Vorgangspassiv'tir. Peki bunlar nelerdir? Kısaca onları da öğrenelim. Zustandspassiv olaya olduğu olarak bakar. Yani olayda hareket yoktur. Son durum söz konusudur. Sonuç söz konusudur. Sonucu vurgular Zustandspassiv. Vorgangspassiv ise olayın sürecini öne sürer. Burada bir eylem vardır. Yani Zustandspassiv'te sonuç vurgulanır, Vorgangspassiv'te süreç vurgulanır. Olay vurgulanır. O yüzden biz burada diyebiliriz ki bizim cümlemizin şu an zamanı nedir? Zustandspassiv'tir. Olay olmuş, bitmiş. Yani bu olayda şu an bir hareketlilik yok. Cümlemizi zaten doğru cevabımızda bulmuştuk. Bir daha okuyalım cümlemizi. Hem de Zustandspassiv'e de örnek olmuş olsun. Abgesehen von den dunklen Tiefen der Ozeane sind fast alle Gebiete unseres Planeten erforscht. Okyanusların karanlık derinlikleri haricinde gezegenimizin hemen hemen tüm bölgeleri araştırıldı veya araştırılmıştır.
Gördüğümüz gibi olay bitmiş, gerçekleşmiş. Peki cümlemiz Zustandspassiv şeklinde oluşturulmasaydı da Vorgangspassiv şeklinde oluşturulsaydı nasıl olurdu? O zaman da şöyle olurdu. Abgesehen von den dunklen Tiefen der Ozeane werden fast alle Gebiete unseres Planeten erforscht. Peki burada cümlemizin anlamı nasıl olurdu? Okyanusların karanlık derinlikleri haricinde gezegenimizin hemen hemen tüm alanları araştırılıyor olurdu cümlenin anlamı. Zustandspassiv'de de ne demiştik? Araştırıldı veya araştırılmıştır anlamlarına geliyordu. Burada ise araştırılıyor, yani süreç söz konusu, süreç devam ediyor. Fakat ilk cümlede ne dedik? Olay oldu, bitti. Yani sonucu görüyoruz. Zustandspassiv sonucu vurguluyor. Vorgangspassiv olayı vurguluyor. Bunu da anladığımıza göre hemen bir sonraki soruya geçebiliriz. Das 20. Jahrhundert brachte für die Wissenschaft so viele Neuerungen, Punkt, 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 kein Jahrhundert zuvor. Yine burada ilgili kelimeyi bulmadan kısaca cümlemizi çevirmeye çalışalım. 20. yüzyıl bilim için, burada kein Jahrhundert zuvor diyor. Daha önce, zuvor ne demek? Daha önce anlamına gelen bir zarf. Bir kıyaslama seziyoruz gördüğümüz gibi. Daha önce hiçbir yüzyılda olmadığı kadar nedir? Bilim için çok fazla, birçok yenilik getirdi diyor cümlemizde. Yani biz burada öyle bir kelime bulacağız ki kein Jahrhundert zuvor kelimesinden önce geldiğinde bize bir kıyaslama, bir karşılaştırma söz konusu olsun. Öyle bir görevi olsun. Ve burada demiştik ki zuvor kelimesi daha önce anlamına gelmektedir. Bir zarftır demiştik. Zuvor kelimesi nasıl kullanılır, nasıl yapıları mevcuttur? Biraz bunları inceleyelim istiyorum. Örneğin wie zuvor dediğimizde önceki gibi anlamına gelir. O zaman biz bu zuvor kelimesini wie ile kullanabiliyor muymuşuz? Evet. Şıklarda böyle bir cevap var mı? Var. Bunu birazdan hep beraber yine inceleyeceğiz. Daha sonra nie zuvor denildiğinde ise daha önce hiç anlamına gelmektedir. Monate zuvor aylar önce anlamına gelmektedir. Kurz zuvor biraz önce anlamına gelmektedir. Einige Jahre zuvor birkaç yıl önce anlamlarındadır. Buradan ne anlıyoruz? Zuvor kelimesi istinat edeceği, yani anlamsal açıdan katkı sağlayacağı kelimeden sonra gelmektedir. Bunu neye benzetebiliriz? Postpozisyonlara benzetebiliriz. Postpozisyon nedir? Bir kelimeden sonra gelen kelimedir. Bunun şu örnekle daha iyi anlayabiliriz. Prepozisyonları hepimiz biliyoruz. Nedir prepozisyonlar? In prepozisyonu var, von prepozisyonu var, auf var, über var. Birçok prepozisyon var. Prepozisyonlar bildiğimiz gibi kelimeden önce gelmektedir.
Örneğin burada von propozisyonu bir önceki cümlede görmüştük. Bir önceki soruda görmüştük. Von den dunklen Tiefen dedik. Tiefen kelimesinden önce gelmiş gördüğümüz gibi. Onun için bir anlamsal katkı sağlamış. Fakat postpozisyon dediğimizde de bu kelimeden önce değil de sonra geliyor anlamına geliyor. Birkaç tane postpozisyon görelim. Meiner Meinung nach. Datif alan bir postpozisyon, nach propozisyonu aynı zamanda bir postpozisyonlu olabiliyor gördüğümüz gibi. Nach propozisyonu da var. Nach postpozisyonu da var. Meiner Meinung nach dediğimizde ne diyoruz? Bence, bana göre anlamlarına geliyor ve gördüğümüz gibi Meinung kelimesinden sonra geliyor. Fakat nach postpozisyonu aynı prepozisyon gibi datif aldığı için burada yine kelimeyi datife dönüştürmüş. Yani onu etkilemiş. Çünkü ona anlamsal açıdan da bir katkı sağlıyor. Daha sonra den Fluss entlang örneğinde verebiliriz. Yani entlang postpozisyonunu da söyleyebiliriz. Bu postpozisyon ise akuzatif almaktadır. Gördüğümüz gibi der Fluss kelimesini den Fluss olarak değiştirmiştir. Den Fluss entlang ne demek? Irmak boyunca anlamına geliyor. Peki biz bu entlang kelimesini Fluss kelimesinden önce de kullanabilir miyiz? Yani prepozisyon olarak da kullanabilir miyiz? Postpozisyon değil de prepozisyon olarak kullanabilir miyiz diye sorarsanız evet kullanabiliriz. Fakat o zaman dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. O da eğer prepozisyon olarak kullanırsak entlang kelimesi genitif halde kullanılmaktadır. Yani yanındaki kelimeyi genitif halde kullanmalıyız. Prepozisyon olarak kullansaydık şöyle dememiz gerekiyordu. Entlang des Flusses. Irmak boyunca demek yine aynı anlama geliyor. Fakat artık postpozisyon değil prepozisyon. Prepozisyon olduğu için genitif halde kullanılıyor. Postpozisyon olduğunda ise akuzatif halde kullanıyoruz. Yani den Fluss entlang diyoruz. Prepozisyon olduğunda entlang des Flusses diyoruz. Yani genitif halde kullanıyoruz. Bir örnek daha verelim postpozisyonlara. Um des Geldes willen. Bunu çok sıklıkla görmüş olabilirsiniz bu yapıyı. Ne anlama geliyor? Para uğruna anlamına geliyor. Burada bizim postpozisyonumuz hangisi? Willen kelimesi genellikle um'la birlikte kullanılır. Um des Geldes willen, um Punkt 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 willen ve genitif almaktadır. Evet, kısaca postpozisyonları öğrendik. Buraya nereden gelmiştik? Zuvor kelimesinden geldik. Zuvor kelimesi istinad edeceği, anlamsal açıdan katkıda bulunacağı kelimeden sonra geliyordu. Buna da birçok örnek vermiştik. Bir tanesini tekrardan hatırlayalım. Monate zuvor. Aylar önce. Gördüğümüz gibi aylar önce demek için zuvor Monate demiyoruz. Monate zuvor diyoruz. Yani bu bir postpozisyon diyebiliriz. Postpozisyon çünkü Kelimeden sonra geliyor. Fakat kelimeyi etkilemiyor. Yani kelimenin durumunu ben dative çevireyim, akusatife çevireyim demiyor. O yüzden tam olarak da bir postpozisyon diyemeyiz. Kelimeye anlamsal açıdan katkı sağlıyor fakat kelimede herhangi bir artikel vesaire değişikliğine sebebiyet vermiyor. Evet, bundan da kısaca bahsettiysek hemen kısaca şıklarımızı incelemeye başlayalım. A şıkkında dann kelimesini görüyoruz. Bu da bir nedir? Zarftır. Sonra anlamına gelmektedir. Fakat buradaki uygun bir kelime midir? Bize karşılaştırma açısından bir yardımcı bir konumu var mıdır? Yok. O yüzden bu şıkkı eliyoruz. Zaten so viele Neuerungen dann kein Jahrhundert zuvor dediğimizde burada bir kelimeyi çevirdiğimizde de mantıksızlık söz konusu oluyor. P şıkkında ise wie kelimesini görüyoruz. Wie kelimesi birçok bağlamda birçok kelimeyle birleşerek farklı farklı kullanım şekillerine sahiptir. Örneğin wie viel dediğimizde bir sıfatın önüne geldiğinde onun derecesini sorabilmekteyiz. Wie viel. Bunun bir önceki videoda görmüştük. Wie viel kostet das demiştik. Bir şeyin fiyatını sorarken ya was kostet das diye sorabiliyorduk ya da wie viel kostet das diye sorabiliyorduk. Bunun gibi birçok şekilde kullanılabilir. Bir sıfatın önüne gelerek onun derecesini sorabilir. Wie viel, örneğin ne kadar. Veya wie alt bist du gibi yapılarda kullanabiliyoruz. Kaç yaşındasın derken birçok kullanım alanı var. Burada peki nasıl bir göreve sahip? Burada bir Vergleichspartikel dediğimiz karşılaştırma edatı, ilgeci görevinde. Yani aslında bizim tam olarak da aradığımız kelime. O zaman kelimemizi cümlenin içerisine yerleştirelim, okuyalım bakalım nasıl bir anlam vermiş. Das 20. Jahrhundert brachte für die Wissenschaft so viele Neuerungen wie kein Jahrhundert zuvor. 20. Yüzyıl bilim için daha önce hiç olmadığı kadar çok yenilikler getirdi. Gördüğümüz gibi daha önce hiç olmadığı kadar diye çevirdik. Wie kein Jahrhundert zuvor bölümünü. Daha önce hiç olmadığı kadar. Zuvor burada daha önce anlamını verdi. Kein Jahrhundert, bunu daha önce hiçbir yüzyılda olmadığı kadar diye uzatmamıza gerek yok. Daha önce hiç olmadığı kadar diyebiliriz. Wie de kadar anlamını verdi. Wie kelimesi bildiğimiz gibi gibi anlamına gelebilir, kadar anlamına gelebilir. Örnek verirken kullanıldığında şunlar şunlar gibi derken wie yine kullanabiliyoruz. Burada da bize bir karşılaştırma edatı, ilgeci görevinde bulunuyor.
O zaman doğru şıkkımızı bulduğumuza göre yine diğer şıklara da bakmaya devam edelim. C'de wegen kelimesini görüyoruz. Wegen kelimesi nasıl bir kelime? Bir prepozisyon. Bu prepozisyon genitifle kullanılmaktadır. Fakat burada wegen kelimesinden sonra dedi ki genitif olması lazım kelimenin. Bakıyoruz, kein Jahrhundert kelimesi bulunuyor. Genitif halde mi? Değil. Zaten olsaydı da bu bağlamda doğru olmayacaktı. O yüzden C şıkkını eliyoruz. D şıkkına bakalım. D şıkkında sondern kelimesini görüyoruz. Sondern kelimesi bilakis anlamına gelmektedir. Nicht nur sondern auch yapısıyla da kullanılmaktadır. Burada da yine bir bağlaç durumu söz konusudur. Yani hem sondern hem de nicht nur sondern auch yapıları her ikisi de ayrı ayrı birer bağlaçtır. Fakat bu cümlemizin böyle bir şeye ihtiyacı yok. Bir bağlaca ihtiyacı yok. O yüzden bu şıkkı eleyebiliriz. Ayrıca sondern bir fiildir. Ne anlama gelmektedir? Ayırmak, ayıklamak anlamlarına gelmektedir. Yine bizim bu cümlede bir fiile de ihtiyacımız yok. O yüzden bu şıkkı da eliyoruz. E şıkkına bakalım. E şıkkında schon kelimesini görüyoruz. Schon kelimesi önceden, çoktan anlamlarına gelmektedir. Schon kein Jahrhundert zuvor dediğimizde burada yine bir mantıksızlık söz konusu. Zaten biz karşılaştırma edatımızı, ilgecimizi de bulduk. O yüzden daha fazla lafı uzatmaya gerek yok. Doğru şıkkımız B şıkkı dedik. Çünkü wie bir Vergleichspartikel olarak görev yapmış bu cümlede. Karşılaştırma edatı ilgeci olarak. Çünkü daha önce hiç olmadığı kadar diyoruz. Daha önceki yıllarla, yüzyılla karşılaştırmış oluyoruz. O yüzden de doğru şıkkımız B şıkkı. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.